Biri bana dedi ki, Allah en büyüktür. Ben de ona dedim ki, senin lafla tasvir etmiş olduğundan da büyüktür. O lafla yetinme. O büyüklüğü görmek için daha ileri git. İleri git. Bulmak için ara.
Peki bu kişi için fazla değil mi?
Niçin fazla olsun?
Çünkü Allah'ı tanımak derindir.
Be ahmak! Derin sensin. Eğer bir derinlik var ise o sensin. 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 Allah büyüktür demek kolay. Bununla yetinme. Şu varlığı edinsene. Çünkü sen ayrılık alemindesin. Yüz binlerce zerre. Her bir zerre alemlerde kaybolmuş, solmuş, donmuş. Onun kendisi var zaten. Bundan sana ne? Çünkü sen yoksun, yoksun. O birdir. Sen kimsin? Kimsin? Sen altı bin tanesin. Sen de bir ol, bir ol. Yoksa onun birliğinden sana ne?